Alanları verilelim, yemekleri yerleştirelim. Dörde dört. Dörde dört. Gel gel gel. Haydi başla. Haydi. Evet. Dört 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 iyi olsun. Haydi. Hemen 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 oyun. Çık baskılara. Çık baskılara. Haydi beyler haydi başla. Oyna oyna oyna. Devam. Haydi bekleme, çık baskıya. Vur sıkıştır artık. Gel gel gel. Evet devam. Gel baba gel. Gol olsun. Devam devam. Kaçır. Bravo bravo bravo. Devam devam. Devam bravo. Haydi. Devam devam devam. Çık baskıya çık. Bravo İsa, bravo İsa. Gol olsun mavi. Gel. Gel. Hazırla. Hazırla abi. Çık üstüne mavi. Hadi.
Bravo İsa. İyi dönüş.
Evet.
Bravo.
İki iki. Gel. Oyna hocam. Evet evet evet.
Aferin, aferin oğlum, aferin oğlum, aferin oğlum. Devam et. Bravo Fero, bravo Fero, bravo.
Bravo bravo. Ben yap, ben yap. Bravo, bravo. Beyler bu. Çıksana oğlum, durma. Ekrana kadar bravo Ozi. Çık baskılara, çık. Evet, şöyle. Gel beyler. Kalabalık, kalabalık. Bravo Ay çıkma abi, çık beyaz, çık beyaz. Çabuk oyna. Hey, hey, hey. Bravo, bravo. Bir daha ver, bir daha. Geldim bravo. Gol olsun. Abi çık. Abi çık.
Öncelikle son hafta, son haftalar aldığımız e, galibiyetler çok önemli. Zaten biliyorsunuz her maç bizim için final niteliğinde. E, hani altı puanlık bir hafta gibi görülse de aslında e, derince derinceye de bakınca dokuz puanlık bir hafta e, bizi bekliyor. Çok iyi hazırlanıyoruz. İnşallah üç puanla ayrılıp e, çok iyi bir ivmeyi, e, yakaladığımız bir ivmeyi daha yukarıya taşımak istiyoruz. E, futbolcu kardeşlerimiz, e, yöneticilerimiz, başkanımız, herkes olayın bilincinde, taraftarlarımız da bilincinde. Herkesi yanımıza destek olmaya çağırıyoruz. Tüm taraftarlarımızı o gün statta bize on ikinci adam olarak e, arkadan itmelerini istiyoruz. Onlar varken biz daha güçlüyüz. E, İnşallah çarşamba günü tüm sevenlerimizi mutlu edeceğiz. Her şeyimizi ortaya koyacağız. Tüm oyuncu grubumuz hep beraber o gün sahada üç puan için Müthiş bir savaş vereceğiz.
İki maçlık güzel bir galibiyet serisi yakaladık. Aslında bu maçı biz buraya geldiğimiz günden beri bekliyorduk. Artık zamanı geldi. E, taraftarlarımız da stadı doldursun. Biz de hep beraber onlara güzel bir bayram hediyesi vermek istiyoruz. İnşallah üç puanı alıp ligin sonunda kalacağız. Bizim inancımız tam. Morallerimiz de yüksek. Stadı hep beraber dolduralım. Yeni kurulan bir takımız. E, bu tür galibiyetler bize moral oluyor. Yani özverimiz artıyor, özgüvenimiz artıyor. Şu anda da moralimiz üst seviyede. İnşallah Diyarbakır maçında kazasız belasız geçersek e, ligin kalan kısmı bizim için daha güzel olacak.
Bu hafta da takımın e, taraftarlarımızın önünde o golleri atıp Diyarbakır maçında e, çok güzel bir galibiyet alıp bu puanı bire düşürüp bundan sonraki süreçte önümüze bakmak istiyoruz. Biz rakiplerimizin ne yaptığı değil, bizim ne yaptığımız bizim için çok önemli. Biz önümüzdeki kalan bütün maçların hepsini kazanıp e, ligde kalacağımıza inanıyorum. Bu hafta maç, e, Diyarbakır maçı için de tüm taraftarımızı e, stada bekliyorum. E, siz yoksanız bir kişi değil çok eksiyiz.